Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Killallbosses'tan Dead Space üç çekilişinin şimdi kazananını birlikte öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi toplamda yüz kişi paylaşmış görseli. Ancak benim toplayabildiğim isimler altmış, altmışta kaldı. Çünkü kalan kırk kişi sanırım açık şekilde paylaşmamış. O yüzden ancak bu altmış kişiyi alabildim. Şimdi Random nokta org aracılığıyla bu altmış kişi arasından bir kişi isteyeceğim. Ve daha doğrusu iki kişi isteyeceğim. Bir tanesi de e, yedek talihli olacak. Minimum değeri biri, maksimum değeri altmışı giriyorum. Gördüğünüz gibi bakın, göstereyim size de. altmış Yunus Emre son katılımcımız. Generate dediğimde bir sonuç verecek. elli sekiz gördüğünüz gibi. Şu şekilde göstereyim. sekiz. Zafer Çoruh. Tebrik ederim şimdiden Zafer'i. Şuraya hemen ilk kazanan diye not ekliyorum. Eğer Zafer'den herhangi bir bilgi alamazsak şu anki seçeceğim numarayı e, bilgilendireceğiz. İkinci bir numara seçiyorum. Maksimum yine altmış diyelim. Generate diyelim. Bu sefer de kırk dört numarayı verdi bize. kırk dört numara Özlem Elmacıgil. Bu da yedek talihli diyeyim. Evet arkadaşlar, Zafer'le zaten mesaj yoluyla görüşeceğiz. Cevap alamazsak Özlem'le görüşeceğiz. İzlediğiniz, katıldığınız için teşekkürler. Yakında yine benzeri yarışmalarımız, çekilişlerimiz olacak. Takip etmeye devam edin Killallbosses.